Y'yi yalnız başına bırakırsak y eşittir eksi x bölü 2 artı 5 olacak. Şimdi bunu verilen aralığı şu istenen ifadeye dönüştürelim. Y'nin aralığını bulalım. Öncelikle eksi 1 bölü 2 ile çarpalım her tarafı. Burada eksi 1 bölü 2 ile çarptık. Eksi 1 bölü 2 ile çarptık. Yine bunu da çarptığımız zaman eşitsizlik yön değiştirecek. 8 çarpı eksi 1 bölü 2 eksi 4 yapar. Eksi 1 bölü 2 ile eksi 4'ü çarparsak artı 2 yapacaktır. Burası da eksi x bölü 2 oldu. 5 eklememiz isteniyor. Artı 5, artı 5, artı 5. Burası 7 olacak. Buradaki ifade artık y'ye dönüştü. Y'yi yazabiliriz. Diğer tarafta da 5 eksi 4'ten 1 geldi. Y kaç farklı tam sayı değeri alabilir? 1'den büyük, 7'den küçük. 2, 3, 4, 5 ve 6 var. Toplamda 5 tane değer vardır.